Vallahi güzel okul. Kadasını aldım. Yuvadan uçacaksın ha. Ya baba, üç yaşındaki çocuk musun gibi mı? Ya benim ciğerimin köşesi yuvasından, memleketinden ayrı kalacak ilk defa. Üzülmeyek mi? Baba, Adana değil burası. <laughs> Hadi yolunuz açık olsun. Yangından mal mı kaçırıyorsun oğlum? Kaç ay göremeyeceğiz seni. Şöyle doya doya kucaklaşmayak mı? Bak burası yabancı memleket. Öyle herkesi kendin gibi bilip ahbaplık etme. Önce bir tart bakalım. Ailesi nasıl? Huyu suyu düzgün mü? Hitle serseriyle arkadaşlık edersen vallahi hakkımı helal etme. Tamam mı? Oğlanın erzaklarını tuttuğumuz eve koydurdun değil mi? Koydurdum ağam. İşçi köfteyi buzluğa, sarmayı böreğe, dolaba, salça grubunu neyde mutfak dolaplarına koydurdum. Güneş kolyeye yedi. Anan dışarıda yemesin dedi. Hasta olur dedi. Anam şimdi hepsine basmıştır acıyı. Asıl onları yersem hasta olurum. Acısız yemek mi olur oğlum? Gören de seni bu nasıl Adanalı diyecek. Allah karşına acıyı seven bir kız çıkarsın da görürüm seni. Vallahi annen acıyı de almazdım onu. Atan alıyık oğlum biz. Şöyle bir kız koluna takıp gelme. Vallahi hakkımı helal etmem ha. He. Tamam baba. Sen merak etme. Kötü şeyler yemiyorum. Kötü insanlarla arkadaş olmuyorum. Ve de derslerime çok çalışacağım. Aklınız bende kalmasın. Tamam eşek sıpası tamam hadi yürü git okuluna. Hakkı neler et baba? Helal olsun aslan oğlum. Aa, Bileli Pantolon modası 1994'te kalmadı mı abi? Bu sen ortam fena bozmuş kızım. <laughs> Yavaş. Pardon. Görmedim. Gözlük takmayı denesen. Köpüşüm, gel bakalım, gel, gel, gel bakalım. Am, abi, kulağı mı patlatıyordun ya? Git konuş bence abi. Abi sen hala gitmedin mi? Vallahi Adnan ağamın seni bir başına bırakmaya gönlü el vermedi. Alışana kadar git yanında kal Seyfo dedi. Of baba ya. Baba gönlü ağam işte el vermedi. Abi bak bana ağam deyip durma tamam mı? Tamam demem ağam. Zaten zor durumdayım. Millete baksana. Kimse ne sana ne de bana benziyor burada. Ama senin kız öyle değil değil mi ağam? Yani bu etraftaki zibidilere benzemiyor. Helal sistemmiş ya. Belli belli. Kimden bahsediyorsun sen? Anlamadım. Sabahtan beri içini çeke çeke baktığın kızı diyorum mu Ha. Yok canım. Ben ona bakmıyordum. Ben kampüste ne kadar köpek var onlara bakıyordum. He he. Köpeğe bakıyorsunuz. <laughs>